Oğlum bunlar niye kolsuzluğu tuttu lan?
Oğlum biz bundan önce az önce
Ne oynuyorduk?
O ne demek ya?
Ha, RDR oynuyorduk değil mi?
Oha Mustafa.
<laughs> Karım
Adam aydınlanma
O ne demek?
salak oldum ya.
yaşadı.
Salak oldum.
O ne demek ya?
Lexi fanboy.
Gir ya hacı, gir gir.
Aa dik gidiyor.
Morlu kur hacı. Yusuf sensin galiba.
Kurdum.
Mehmet ölme lan. Oğlum adam görmedim bu. Ne sıkıyorsun lan?
Ay amına ya Mustafa salsana ismi ya.
Bana ben şerefsizim oğlum. Oo.
<laughs> Güzel kaç.
Mehmet al şunu ödeşelim. Neredesin? Bak bana arkanı dön. Al şunu ödeşelim.
Ne yapayım kanka? Al.
Birader niye çektiniz hemen ya?
Oyna oyna long oyna long oyna long oyna. Allah'ın cezası long oyna long oyna.
Flash çektim.
Atıyorum flash'ını long oyna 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 oyna.
Oyna.
Bekle la bekle.
Mehmet senin.
Attım flash'ını oyna.
Ben de tükürdüm.
Şaka şaka flash.
Yok yok boş. Boş görünüyor daha doğrusu.
Kardeşim gelir o.
Smokladım. Attım.
Bak çıktı.
Arabada.
Yaktım içi.
Aa kaçacak o.
Bırak yansın cayır cayır amına koyayım. Ya bıraksana da köpek.
Gir hacı. Kur.
Bekle bir çık önümden.
Yusuf gene sende.
Tamam.
Bak var.
Son lavuk AFK mı?
Değil. Gelmiş. Helal.
Helal lan Yusufi.
Kardeşim daha yeni sağ olasın ısındık senin sayende.
RDR değil mi? Ha şeyde.
Yok nereye nereye?
Eğim.
Birader sen <laughs> B12 yok mu senin? <laughs> Ha? Şeye gidersin artık.
Ha?
Kan testi. Kan testi.
Salaktan lazım da.
Aynen. Oha! Oğlum. Yavaş diye.
Oğlum adamın yerini işaretledim. Aptal ol aptal ya. Kuruyor amacı.
Buradayı. Oğlum bizim bir tane daha adam vardı. Mehmet short bu arada. Geliyorlar zaten de.
Smoke atayım mı Mehmet önüne?
Tünel geliyor.
O siktir.
Final girdi Mustafa. Oo. Helal lan.
Tünel girdiyse kardeşim lavuk tünelde yani.
Geldi gördün.
Orada değildi ama kanka sen de.
Kanka bombayı attı o. Bomba orada değil miydi?
Ne?
Bu.
AWP koyuyor AWP. Çözemez öyle bu. Seni öldürmeyi deneyecek ama. Çözemez.
AWP al kaç.
Ah lan.
Aga be. Aga be.
Ben short giriyorum diye özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Amına koyayım atacağın körüm kanka.
Sanırım bir tek ben short girmiyorum ya.
<laughs> Atacağın körün amına koyayım kanka.
Bizim shortumuz.
Kanka senin sayende buraya döndük. <laughs> Aydınlandığımız için.
Mecburi.
Aynen. Aşağı.
La atla la atla la. Hala hala flash atıyorsun lan.
Oğlum la. Aa, öyle öyle.
Vurmuş mu ha? Kapıdan vurmuşum ha.
Biz salaktan.
Kaç vurmuş?
Oğlum bu nasıl bir skin lan?
Konsolumu açamıyorum. Mustafa konsolu açamayınca ne yapayım?
Hey lan. Neredesin?
Şunu bir al bakayım.
Ne yapayım? Nasıl yazdı lan adam?
Simsiyah oğlum işte.
Nasıl?
Simsiyah.
<laughs>
Yeter.
Ne gülüyor?
Girerim girmem sana ne kardeşim. Araba 2.
Nerede oğlum?
Bir tane de köşede var. Mermi bitti.
Aa!
Oğlum kim?
Ulan hepsini çaldım lan.
Yusuf. Oğlum bana da sıktın lan galiba.
Nerede la?
Öldü.
Öldü.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Anasını sikeyim.
Öbür tarafta.
Niye vurdum ölmüyor kanka?
Yusuf, Mehmet gir kur bakayım aslan, para kazanalım azıcık.
Niye vurdum ölmüyor?
Yusuf sen niye benim kilimi çalıyorsun lan?
Pardon be abi.
Bir daha olmasın.
Şunu bir alayım.
Ver lan AKM'i. Ver lan AKM'i.
Ananın amı.
Ölmedi la.
Kanka AWP.
Hadi bakayım.
Ha, AWP.
Yusuf AKM'i alabilirsin bak burada.
Yok kanka. Yok sadece bak diye bir.
Ha.
O yüzden verdim sadece.
Baktım ya AKM'e zaten.
Tamam birader.
<laughs> Biraz niye bağırdık?
Bir yakın olan bir de baksın diyecektim de bizden yokmuş.
Mehmet öldü lan.
Kanka oyunum gitti çünkü biliyor musun? FPS drop yedim orada amına koyayım.
İntikamını aldım.
Helal olsun. Dayı çık önümden dayı bak ölürsün. Geçen kimi öldürmüştüm la öyle? Öldüm ya.
Beni öldürme.
Birine sıkmıştım ha, bizim takımdan biriydi ya. Mustafa'yla girmiştik herhalde. Orada kanka sağda solda bir yerde aşağıda la aşağıda.
Evet.
Ya senin
Nerede?
Ben kapıda kapıda kapıda.
sağ taraf.
Sağına doğru ilerledi. Window'a doğru.
Aynen.
O kadar verdim. Bütün infosunu verdim.
Bakan ölüyor birader.
Adamın bütün infosunu verdim.
Adam diyor ki sadece ölüler görür.
Mehmet sen niye boş yaptın ki? Hayır yani 5 kill aldın diye adam mı oldun?
<laughs>
Abi niye?
Ha? İç savaş çıkarıyorum değil mi? <laughs> Sadece birbirimizi sıkıyoruz. Inferno'daki gibi.
Ne yaptım lan ben?
Bak ya. Beni zor. Beni drop.
Ben şu an herkesi...
Herkesin dıtten o.
Dayı 10 canı kalmış.
Nerede
Aldım lan. Son anda aldım. Tünel var galiba.
A'ya oyna lan, git A'ya oyna.
Kardeşim?
Hayır! Yapma onu! Hayır!
Kim yaptı?
Mehmet!
Kanka sen de kaçamadın 40 saat amına koyayım.
Mehmet!
Mehmet.
Lan oğlum
<laughs>
Mehmet.
zaten canım azdı.
Yapma bıttan ya.
Öldü. O zaman kardeşim bu benden size.
<laughs>
Neredeyim lan ben?
Ne oldu orada amına koyayım?
Kardeşim yine bir aydınlanma yaşadık. Sağ olsun. Bir cennet mi cehennem mi arasında? Hayır. Mid var bir tane.
İzlen Oğuz kapattım onu.
İzliyorum. Ama ileri doğru gidiyordu kanka. Short'tan girecek büyük ihtimal.
Sıkamadım ya.
Mustafa short'a da bak.
Zıplayamadım lan.
Şorta şorta.
Ya kardeşim. Bu adam ne böyle?
Oğlum dedik ki short'a bak diye.
Ya sus lan. Ben başka bir şeyler...
Denemeyeydin.
Sus lan, sen ölmeyeydin, sen öldüreydin o zaman. Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben gerekeni yaptım kardeşim. Ben
Ya abi vallahi.
<laughs>
alacağım kilimi aldım. Hadi eyvallah.
Mehmet ne anlatıyor bu ya?
Daha da sıksak kafasına.
Vallahi bak kalaşla tarayacağım şimdi. Pıtı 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 pıtı.
Oğlum o boş ya.
Ya baba Ulan niye atıyor bu gerizekalı ya?
Bakmıyorlar. Kim o ya atan?
Don't smoke kardeş. <laughs> Adam yeşil over.
Eğil dediğim zaman eğil, tamam mı?
Ölürsen benden değil ama. Dur bakayım. Eğil. Oğlum durun lan bir an. <laughs> Eğil dedik mi? O ne lan öyle adam. Bak ya bak ya.
Allah! Sorry kanka. Vallahi telefona bakıyordum.
Kardeşim ses.
Aa başlayacağım telefonla. Adam kör birader.
Vallahi telefona bakıyordum.
Mermi bitmeyecek mi? Gavat. Ha bitti. Geri zekalı.
Ha, o ben ele almışız.
<laughs>
<laughs>
Hmm. <laughs> Kazan.
Ya sen bakma bir de ya. Sen bakamıyorsun bir de.
Sen çok bakıyorsun. Mehmet sen ne yapıyorsun ya? AP falan çekti.
Oğlum bir durun lan.
AWP'li seni hiç lower rush'tan gördün mü?
AP'de Nova rushlayan mı?
Lower lower.
Geri zekalı. Aa, short var la.
Ben buraya bomba kuramıyor muyuz ya? Bak buraya kurabiliyormuş.
Birader short'tan geliyorlar, haberiniz olsun.
Gelsinler. Geldikleri gibi giderler.
Anasını satayım.
Mıdıktan.
Oğlum nasıl lan, nasıl lan?
Ya Yusuf Allah cezanı. Sen şorta bak, mid'e ben bakıyorum. Sen niye bir daha mid'deki adama bakıyorsun?
Ben mid'deki adama dönmedim ki oğlum. Önümden geçti zaten.
Çözer mi?
Zannetmiyorum.
Kit yoksa sıçtı. Kit varsa bilemem. Kit var mı bakamıyorum arkasına.
Çözdü çözdü çözdü. Çözdü çözdü.
Var galiba.
Yok da çözdü.
Evet.
Yok mu?
Çözemedi gibi.
Çözdü.
Abi ama o ses geldi reis. Ayıp ettin şimdi ama. Bomb has been defused.
<chuckles>
Abicim onca yıllık şeyimiz var burada yani. Burada seninle paylaşılmış saatlerimiz var.
Tam 10 yıllık şeyine çözüp çözmediğini bilemiyorsun. Ama onca yıllık şeysin.
Adam oyuna trip attı da aynı. Boş verin onu bunu.
Mehmet.
<chuckles> Oyuna mı trip attı o?
<laughs>
<chuckles> He.
Mehmet. Hoş değil. Bak.
Bir tane şey var.
Beyler size bir şey diyeceğim.
B var.
Şuna bir F5 bassanıza ya.
Kim o ya?
F1 bassanıza ya.
Al.
Al.
Vallahi.
Ne yaptı ama? Şunu söyleseydim boşuna F1 bak.
Kanka mid bakıyorum amına koyayım. Sürekli şuraya smoke atıyor.
Ha.
Mal. Doğru. Haklı abi. Geri zekalı.
Ay.
Bir çık önümden de vurayım. Aptal.
<chuckles>
Bak ya.
Öldüm lan can.
Basayım mı? Can basayım mı? Ha pardon o bu değildi.
Bas bas. <laughs>
<chuckles> Orası burası değildi.
Bir can ver ya.
O bomba bendeymiş.
Ya Mehmet.
Ha.
Ne var lan?
Ya abi.
Aman.
Kanka AWP bekliyor.
Don't smoke kardeş.
Geleceğini zannetmiyorum. Lan oğlum niye deniyorsun? Olsun.
Üstündeyim.
Tamam. Tövbe yarabbim.
Flash attım. Bakma. Beyler sanki midde bizim adam ölmüş ve bomba düşmüş gibi ama.
Allah Allah. Bence
Sanki.
Salaktan bir şeyler olmuş değil mi?
<laughs> Sanki salaktan bir bomba düşmüş gibi ama.
Salaktan bir şeyler olmuş. Ben o zaman Cender'e verdim kardeşim kendimi.
Short.
Allah belanı, adam burada sağında sağında sağında.
Short'ta gibi.
Midde.
Bu adam artık
Oğlum.
Amanıza koyayım sizi.
yok kardeş.
Nasıl oğlum artık ya?
<laughs> Soldan güzel bir smoke. Mid var, mid var, mid var.
Mid mi var? Ne demek mid var?
Aha, iki tane, ikisi de midde, ikisi de midde.
Hakkını helal et Yusuf.
Dur.
O flash'ı atan.
Solunda solunda Mustafa.
Ya başlayacağım. Soluna sağına.
Hadi lan oradan. Ne oldu karım? Negev'le taramayı bırakmış ya.
Karın mı?
Ha?
Kim taramayı bırakmış?
Negev'le taramayı bırakmış.
Birader görmeden adam öldürüyorum ya. Arkada. Yine mi arkada lan?
Beyler şunu bir kurun ya.
Of.
Kolay mı oldu ya oğlum?
Dur şuraya hemen.
Gel midden, gene midden, gene midden.
Guys.
Koş. Be.
Guys.
Mılıttan
<laughs>
Midden ya. <laughs> Midden midden koş koş midde koş.
Dur oğlum bir.
Koş koş hadi.
Ha, tamam.
Attım flash'ı yukarıdan.
Benim attığım flash'ı.
Ay.
Aha oğlum bak adam adam vurdu amına koyayım.
Adam adam vurmuş oğlum, dur.
Adam gidiyor amına koyayım.
Adam öldü lan zaten.
Gidemedi amına koyayım.
<laughs> Yazık oldu.
Öldüm lan. 58. Helal olsun.
Nasıl sikim adam takla attı.
Kalaş geçen gaydir. At kalaşı, at kalaşı. Ha, Yusuf sana geldi.
SSG var.
At kalaşı.
Kalaş yok ki bende.
Hiçbir sıkılmayacak.
Solda bak.
Solumuzda solum.
B var B. Oğlum nasıl becerdin lan onu?
Abi niye ben ölüyorum ya? Niye ben ölüyorum ya?
Dur oğlum onu salla.
Bırak onu bırak. Ya bırak onu bırak.
O dursun dursun, envanterde dursun.
Bırak onu.
Sırtımda taşıyayım.
Yardıma gidin, yardıma diyecektim, öldüler zaten. Yardım edilecek bir adam kalmadı.
Birader çekeyim mi AWP'yi?
Hayır.
Hayır.
Ne?
At kardeşim AWP'yi ya.
Ya. Ya.
Yusuf solda. Çözmeyin lan.
Nerede lan?
Mıdıttayo.
Aa lan çık.
Mıdıttayo.
Ay senin.
<laughs>
Oğlum niye çözmüyorsun?
Neyse lan çözün lan, söyleyecekler şimdi bize.
Abicim niye böyle bir şey yaptın?
Mıdıttayo.
Lan dur.
Ya oğlum dursana.
Git çöz lan.
Çöz.
Allah Allah.
Çözmüyorduk hani.
Yusuf niye sinirleniyorsun? Yusuf sakin ol.
<laughs> Mıdıttayo.
O zaman kardeşim.
E ne? Mane. <laughs> Mıdıttayo.
Lan azıcık daha XP ver.